Fakir çiğ köftesi yapımı. Çiğ köfteniz yoksa falan, sosunuz falan varsa kesinlikle deneyin. Kesinlikle. Şimdi lavaş şöyle. Tamam mı? Lavaş serin. Şimdi bir dakika. Şuradan istediğiniz sosu, sevdiğiniz sosu alıyorsunuz. Ben bir tane Bounty, bir tane Snickers. Ben şöyle iki tane aldım şöyle. Bunları istediğiniz ne kadar canınız çekiyorsa koyun. Tamam mı? Bir dakika. Allah Allah. Heh. İstediğiniz kadar sıkın. İstediğiniz bir şeyle veya kaşıkla yayın o sosunuzu. Şimdi ben de bir tane kaşık çıkarayım. Durun ben yayayım ve size göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Şöyle. Domatesleri çıkarttım ben önceden yaptığım için. Domatesleri yapmıştım. Şimdi yeniden koyacağım. İlk domates suyunu sıkacaksınız. Lezzeti kabuğunda. Dur ben tezgaha geçeyim yoksa öleceğim ben. Şöyle alayım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Size karşıma alayım hemen. Durun. Şunu şöyle yaparsak. <laughs> Şöyle olacak. Bunu şuraya yaklaştırayım. Domates suyunu sıktık. Ben sıktım. Sökün şimdi bunları koy. Domatesleri koyun.
Sos koymayı unuttum, durun. Yeter. Ben 3 tane koydum. Siz 1000 tane de koyabilirsiniz. Çiğ köfte yapıyoruz. İzle. Bu hemen durun bir dakika göstereyim. Marul çıkartın. Şöyle. Söke söke ılır. Lezzeti elinde. Şöyle dağıtın, tamam mı? Koyun, tamam mı? Şu an bitti. Ne koyuyorum ben başka? Ha. Şuradaki açtığım sosu da koyacağım şimdi. Bakın. Aldım. İyice her lavaşı da yapın. Yaptık. Şimdi şöyle sarın. İşte böyle. Bu çiğ köfteyi %100 beğeneceksiniz, yani mükemmel. Abone olup like atmayı unutmayın.